Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyorum? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Roblox Play Store'dan kaldırıldı ve kapandı. Ve açılmıyor da. Yani ne zaman açacak cidden bilmiyorum. Bakın Roblox'un yerine böyle bir çakma bir oyun çıkartmışlar. Yani arkadaşlar adı bile farklı, yani Game Codes for Roblox falan diyor. Böyle ne oluyor ya? <laughs> Böyle saçma sapan bir şey çıkartmışlar. Ama tabii ki de bu çakma, yani gerçek Roblox değil, bakın. Görüyorsunuz. Yani oyunları belki gerçek olabilir ama yine de çakma. Bugün sizlerle birlikte nasıl Roblox indirilir ve oynanılır onu göstereceğim. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce Google'a girip APK Pure yazıyoruz. Ve burada ilk çıkanı indiriyoruz arkadaşlar. Ay indiriyoruz demişim. Basıyoruz. Ve sonra buradan APK Pure'yi indiriyoruz. Evet arkadaşlar, buradan indire basıyoruz. Ve bunu indiriyoruz. Evet arkadaşlar, sonra bu uygulama yüklensin mi diye bir soru soruyor size. Ben de yükle dedim. Şimdi bu ekranımıza yükleniyor uygulama. Evet, yüklendi. Şimdi aç diyoruz ve açıyoruz. Evet, her zamanki bir reklam çıktı tabii ki de. Evet arkadaşlar, burada ekran böyle düz oldu. Niye bilmiyorum. Neyse şimdi girdik uygulamaya ve buranın arama kısmına Roblox yazıyoruz. Evet, Roblox yazıyoruz. Ve bakın burada Roblox çıkıyor ve yükle diyor. Buradan yükleye basıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın burada inmesini bekliyoruz. İnşallah bugün inecek. <laughs> Evet arkadaşlar, Roblox'a girdim. Şu an çok heyecanlıyım. İnşallah çalışır ama arkadaşlar <laughs> VPN'i açmayı unuttuk. Çok özür dilerim. Buradan yine Play Store'a girip Secure VPN yazıyoruz. VPN. Herhangi bir VPN işte. <clears throat> Bakın ben de bu yüklü ve gayet de çalışıyor ama uzun zamandır kullanmadığım için etkinleştiriyorum ve açtım. Herhangi bir VPN yani hepsi çalışıyor zaten. Şimdi yükleniyor. Evet, bugün yüklenecek. Her zamanki gibi reklam. Ve bağlan diyorum ve bağlandı.
Peki çıkan pürüzler için ne yapıyorsun?
Oh.
Pürüzlerimi
Tövbe estağfurullah. Neyse, bağlandı. Bakın burada hatta VPN işareti var. Şurada bağlandığını görebilirsiniz. Şimdi her şeyi silip VPN, ay VPN demişim. Roblox'a giriyorum. Çok heyecanlıyım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Girdim. Bağlantı hatası, tekrar dene. <gasps> Girdim. Yemin ederim girdim. <gasps> Arkadaşlar çok mutluyum şu an. Şimdi ben her şeyini ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar şu an girdim. Çok mutluyum. Şu anda aşırı mutluyum. Doğum tarihimi, cinsiyetimi falan her şeyimi ayarladım. Tabii yeni girdiğim için karakterim arkadaşlarım yok. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada %100 çalışıyor zaten gördünüz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.